Sıkıldınız mı bırakalım mı? İlahi arası verelim mi? Ne ben diyeceğim bana bıraksan Yasin'i kesmiyorum. Evlerine girsin ya evlerine girsin ya. Onlara, onlar için sizin için çalışıyorum. Ben Yasin'imi okudum bugün Allah'a şükür. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ayetul lahum enna hamalna zurriyetahum fil fulkil meşhun ve halakna lahum min mislihi ma yarkabun ve inne şe'nugriqhum fela sarih halahum ve lahum yunqazun إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. قربان عظيم سناه يتلن. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَنْ لَوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنْتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ Sadakallahu azim, Niye makamı değiştirdim orada? Niye sesimi kıstım? Sesim bozulduğu için değil. Orada müşriklerin sözü var. Müşriklerin sözü olduğunda öyle bağırılmaz. Bak oradaki ayeti kerimeyi versene 47. Bak. Ve izâ kîle lehum enfikû mimmâ razakakumullâhu kâlellezîne keferû lillezîne âmenû Onlara denilir ki bak Allah'ını seversen, Allah'ın kitabını seversen, ifadenin müthişliğine bak. Paranızdan şunlara verin demiyor bak. Ayeti kerime bak. Ayeti kerime de buyuruyor ki bak. Ve izâ kîle lehum onlara denildiğinde enfikû mimme razakakumullah Dikkat et bak tabire dikkat et. Allah'ın size verdiği rızıktan şunlara verin dense o kafirlere. قَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا لِلَّذ۪ينَ iman <آمَنُوا> İman edenlere o kafirler zekat vermemek, sadaka vermemek için ne derler? İşte orada sesil kısılır Şöyle okuyayım da bir dinleyin bakın. Aradaki farkı anlayacak mısınız? İstanbul Bilal. Ve izen qila lahum enfiqu mimma razaqakumullah. Qalallazina kafaru lillazina amanu en men lem yasha'ullah at'ama. Burada bağırılmaz. Biz hocalarımızdan öyle gördük. Çünkü şöyle diyor. Enut ayımı menlev yaşa Allahu atame terbiyesize bak. Ne diyor biliyor musunuz? Allah'ın doyurması gerekenleri biz mi doyuracağız? Aptala bak, ahmağa bak. Allah ona kendi... Ya bugün adam askeriyeye, bilmem neye, hizmet sektörüne, garsonluk yapmak için prestijli bir müesseseye beş kişi alacağım dese beş bin kişi müracaat eder. Ben burada hizmetçilik yapayım diye. Allah Teala sana kendi mülkünde bak diyor ki rızık olarak kendi parasından da vermiyorsun diyor. Allah'ın sana rızık olarak verdiğinden fakirlere ver. Onlar terbiyesizler derler ki diyor. Bak değil mi hiç günümüzde yok o değil mi? Eskiden böyle diyorlarmış değil mi? Kafirler mümin olanlara derler ki Allah'ın doyuracağını biz mi doyuracağız? Aa, rızkını alırken peki sen bu rızkı neyle aldın? Aklımla aldım, tırnaklarımla kazandım. Ya, belli. O tırnaklarla sonra kendini yolma. Böyle derler diyor. Bu nasıl bir şeydir? Fî dalâlin mübîn. Bu apaçık sapıklık. Allah Teala diyor ki, benim manevi hizmet sektörüme seni seçtim diyor. Seni seçtim. Benim verdiğimden vereceksin. Cebinden de para koymayacaksın. Alacaksın buradan bunu dağıtacaksın. Ne ibrettir ya Rabbi, ne ibrettir. billah. Ve ondan sonra derler ki, tamam peki kıyamet kopacak diyorsunuz. Burada da ses alçaltılır. Al al Bak şurada, estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا ma'du in Kıyamet, kıyamet kopacak diyorsunuz. Allah bize hesap soruyor. Ne zaman? Heh, hadi ne zaman, ne zaman? Meta, ne zaman? Bir de terbiyesizlik yaparlar diyor. استنزل بالله ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا بيلنا من بعثنا ممن قدنا

senin ihtiyaç sahibi kullarına hizmet etmeyi bize zevk eyle. Ya Rabbi şu Yasin-i Şerif hürmetine toplamak zevkini değil, vermek zevkini bize ihsan eyle. Ya Rabbi şu okuduklarımızdan, şu düşüncelerimizden, şu imanımızdan hem bizleri, hem nesillerimizi, geride kalanları ve ahirete gönderdiğimiz, ahirete gönderdiğimiz cümle göçmüştenin de ruhlarını hallerini şad eyle. Onlara da bizlere de merhamet eyle. Bak şu kadar insan şu anda en az birkaç milyon insan şu anda ekran başında Yasin dinliyorsun ya. Sonra soruyorsun şeytanla nasıl bağlandı diye. Böyle bağlandı işte. Şu anda dinliyorsun ya. Bir şey olmuyor mu zannediyorsun? Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Amazonlarda kelebeğin kanadı Himalayalarda fırtına çıkartıyor diyorsun. Şurada kaç milyon insan oturup Yasin dinliyoruz. Allah Teala bize merhamet etsin. Allah Teala bize merhamet etsin. Ne kadar önemli. Kaç dakikamız var şu Yasin'in 5. sayfasına da şey yapalım. Harikasınız Allah razı olsun. Baktınız tabi buldunuz bedava hocayı. Hiç kesmiyorsunuz değil mi? Oh göçmüş denize Yasin. Çok güzeldir bu ayiye. Estağfurullah. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم أزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب الرحيم آمين يا رب يا رحمن الرحيم وامتاز اليوم أيها المجرمون الم اعد اليكم يا بني ادم ان لا تعبدوا الشيطان انه لكم عدو مبين وان اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد اضل منكم جبلا كثيرا افلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون شريدة تمامًا مستنز بالله ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولم نشأ علماء سخنههم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون صدق الله العظيم ان اصحاب الجنه اليوم في شغل فاكن هم ازواجهم في ظلال على الارائك متكئون عجائبت قران كريم مجدله ايتleri geldiğinde ayetlerin harflerinin tınısı bile değişir azap ayeti geldiğinde, korku ayeti geldiğinde harflerin telaffuz şekli bile değişir. Ve izâ nufikha fissûni fe izâ hum minel ecdâsi ilâ rabbihim yansilûn. Böyle bir hiç anlamasan bile o ses özelliğinden dolayı böyle bir şaşırırsın. Ama bak inne ashabel cenneti yevme fî şûlin fâkihûn. Hüm azvâcuhum fî zılâlin alâl erâiki <laughs> muttekîûn. Lehum fîhâ fâkihatun ve lehum mâ yed'ûn. Selâmun kavlam min rabbir rahîm. Cennet size selam verecek. Selam gelecek. Allah Teala diyecek ki bitti sıkıntılar. Zaten çok abartmıştın. Kur'an-ı Kerim'in kaç yerinde geçer biliyor musun? Kullar ahirette tekrar haş edilince soracaklar. Dünyada ne kadar kaldınız? Bir gün belki biraz daha az. Bu ayet bu ayet. Nereden biliyorsun diye. Gidip gelmedik herhalde. Allah'tan biliyoruz. Hazreti Ali öyle dedi. Vallahi bugün haşir kopsa. Bak Ali'nin imanı dedik ya. Şahıveli Veli. Örnektir bize. Vallahi bugün kıyamet kopsa. Gördüğüm şeyler karşısında hiç şaşırmayacağım. Niçin diyorlar ya böyle iddialı konuşuyorsun? İddiaya düzüm yok diyor. İmanım var diyor. Hz. Muhammed ne anlattıysa aynısı çıkacak diyor. Kur'an ne anlattıysa aynısı çıkacak. Bana sürpriz olmayacak diyor. İmana bak. Baba böyle dayılık mahallede kolay. Burada konuşur. Burada konuşmak iş. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. İşte Allah Teala'nın selamıyla buyurun. Hadi. Hep bunu duyarsınız. Sonra Allah Teala günahı tahakkuk etmiş, tövbe etmemiş. Ramazan gelmiş, tövbe yok. Fırsat gelmiş, tövbe yok. Hastalık gelmiş, tövbe yok. Musibet gelmiş, şu gelmiş, bu gelmiş. Tövbe yok. Tövbesiz gelmiş, direniyor. Direniyor. وَمْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ O gün cürmü kesinleşmiş, tövbe etmemiş olanlara ayrılın derler. Ayrılın şuradan. Bu selam yurdunda ayrılın bakalım şöyle. Elem ahad ileykum ya bani adama alle tubudu şeytan innehu raku'dubun mubin Ya size demedi mi etmedin mi Şeytan sizi yoldan çıkartır. Sen şeytan var mı yok mu? Böyle mi şöyle mi? İşte yoldan çıkıyorsun. Şeytan deme de başka bir şey de. Allah ve Resulüne uymadıktan sonra uyduğun şeyin adı zaten şeytandır. İnsan da olur, şu da olur, bu da olur. Haramı teşvik eden, yalanı teşvik eden Aile hayatını bölen, tohumunu bozan, fıtratını bozan ne varsa şeytandır. Elem ahad ileykum ya beni ademe. Ey Adem oğlu sana ben ahdetmedim mi? Söylemedim mi? En la ta'budu şeytan. Şeytana ibadet kulluk yapmayın. İnnehu lekum aduvvun mübin. Bu sizin düşmanınızdır demedim mi? Sosyal mesafeye dikkat ediyorsun. Covid'den, kavat bir şeyden. Niye niye buna dikkat etmiyorsun? Demedim mi? Şu Covid'den korktuğun kadar şeytandan korksaydın bugün hepiniz evli evliyaydınız. Dedi bana hocam. Bir de öyle anlattı. Şu derbi maçı seyrederken böyle kız nasıl yapma be. Kendini yırtıyorsun. Değil mi? Derdi ki şöyle namaz kıl Allah'ın huzurunda. Bu şey, bu namazda olsun. 10 güne evliya olursun derdi zaten. Bu kadar. Ya beni Adem'e Allah tağbudu şeytan, innehu lakum Bak bir de ne kadar güzel. Şeytana uymayın dersin, hani yol olmaz. Bu bir aynı zamanda eğitim şeklidir. Yolu da gösterdim. Ve Her hezen sıratı müstakim. Yine geldik sıratı müstakime. Hiç olmazsa burada ara vermiş olalım. Dost doğru bir yoldur dedim. Ne istedim senden? Neyin eksildi? Hayatından da zevk aldın. Gece gündüzü de gördün. Güneşleri de seyrettin. Gayet güzel. Şu ortamda da yaşadın bir Allah demek bu kadar mı güçtü? Yasin. Yasin. Yasin'i ölüye değil. Kendi diline oku da kalbin uçsun, gelsin. Onun cevabı da gelecek birazdan. Hadi bir nefes verelim. Yasin'e devam edelim ama. Bak az bir şey kaldı. Az bir... Haşa haşa. Estağfurullah. Yanlış söyledim. Yani Yasin'i tamamlamak üzere yolumuz gidiyor, devam ediyor. Hadi bakalım. إن جزءه في الجنة وجزءه في النار وجزءه في الجنة وجزءه في النار وجزءه في الجنة وجزءه في وما وجزءه في وما لينذر من كان حياً ويحق القول على الكافرين اولم يروا انا خلقنا لهم مما عملت ايدينا انعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها ياكلون ولهم فيها منافع ومشانب افلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون صدق الله العظيم يا ربي يا أرحم الراحمين شياسين الشريف üzerimize emni emaneyle maddi ve manevi bereketlere vesile eyle. Göçmüşlerimize rahmete, bakide kalanlara sıhhat ve afiyete, bizlere nur eyle. Amin. Amin. İyi ki yaptık bunu ya. Yani bu kadar böyle güzel havada et, işte Kur'an-ı Kerim'in Ramazan belki başka zamanda bu programı yapsak böyle tadı çıkmazdı. Hemen şuraya bakalım. Yasin-i Şerif'in bu 5. sayfanın sonunda ve maallamna hu şiro ve ma yambalilah in hu ve illa zikrum ve kuran mubin li yunzira men kana hayyan ve yahikqul kavlu al kafirin şiir ne ki kuranın yanında diyor Allah Teala adeta meali ne oradan görüyorsunuz. Ben orada yazılmayanı açıklama kısmı ile beraber birleştiriyorum. Vakitten tasarruf diye ve ma allamna ve ve ma yani zaten o zamanın kişileri bile yani bunu hiç kimseden okumadı. Şiir de öğrenmedi. Şiire de benzemiyor. Kur'an'ın yanında şiir ne ki diyor Hazreti Allah. Ve ve ma biz sana şiir öğretmedik. Ve ma Yani sana yaraşmaz da Kur'an'ı, Kur'an'ın güzelliklerini fark eden bir insan, Kur'an'ın vahyine masar olmuşsun şiirle bile uğraşman o zamanın çok geçer işi o. Sanatçılık bilmem ne zirve. Yani şiir or o zamanın en büyük işi. Bir adam şairse oranın en zengini. Düşün. İn huve illa zikrumul Bak şimdi burayı çok dikkatli dinleyin. İşte o senin getirdiğin şiir değildir. Bir yerden alınmış sözler değildir. O ancak Allah Teala'nın apaçık ifadelerle zikri Kur'an'dır. Fakat dikkat. Liyunzira men kana hayyan ve yahiqqal kavlu al kafirin. Ama liyunzira men kana Hayyen ölmüş kalplere Kur'an bir şey yapamaz. Şimdi bazıları bunu alıyor, şey diyor. Bak işte Allah Teala ölüleri Kur'an okumayın diyor. Ya bırak Allah'ın seversen sahtekarlığı şimdi. Öyle mi bu yani? Resulullah Efendimiz buyuruyor ki ölmek üzere olanlarınıza hadis bu. Açmak bak tefsirlerde var. Ölmek üzere olan bir insana ölüm anında veya öldükten sonra Yasin okuyun fakra'u diye bizzat tavsiyesi var Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ölüye gider miyiz, gitmez miymiş? Sen niye Müslümanların Allah'a gönül vermiş Kur'an'a aşık olan insanların okumalarına, dinlenmelerine bu kadar karışıyorsun? Varsa senin cesaretin, bak ölüye gitmeyecek başka türlü şeyler var. Mesela ben şimdi ölüye gitmesi için, dedem için, hadi gelin, yarım dakika bekleyeceğim. Bak bu gitmez. Bu senin ölüye saygı gösterdiğini gösterir. Ama Kur'an Kur'an-ı Kerim'in, hele diyor ki İsmail Hakkı Brusevi, o kabre konulduğu gece, o Kur'an-ı Kerim gönderilen insanın hali neye benzer biliyor musunuz? diyor. Denize düşmüş bir adam, dağ gibi dalgalar, yüzme de bilmiyor üstelik. Yani yüzen adam zaten kork korkunç bir hal. Öyle bir insana can simidi atmak gibidir. Elinden tutup kenara çekmek gibidir diyor. Tabii ki, Kur'an-ı Kerim'in ahkamına iman ettiyse, ben daha iyi insan olayım diye gayret ettiyse gibi alt başlıkları sizler tahmin ediyorsunuz zaten. <gülüyor> Ama لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ hayyen Burada kastettiği hay kim? Başta söylemişti ya, sağına, soluna, önüne, arkasına set çekilmiş adamı Allah ölü kabul ediyor. Hakikaten de kardeşim, bakıyorsun, Kur'an bir adam tanı tanıdım ben, Neyse toprağı bol olsun öldü. Koyuyordu içkisini binlenmesini geceni. Ben yanında görmedim tabi. Arkadaşı anlattı. Her gece saatlerce Kur'an inceliyormuş. Açık aramak için. Ay Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım imanımıza sahip. Açık aramak için. Fe subhanallah. İşte kalbi ölü olunca fayda vermez diyor. Başka bir ayet ayeti kerimede. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ illa خَسَارًا Bu Kur'an-ı Kerim'i biz indirdik. Elbette müminlere rahmettir, şifadır. Peki Kur'an-ı Kerim'i gördükçe onda açık arayan, Allah Resulü gördükçe onun nefret duyan bir insana Kur'an ne yapar? Ancak ziyanını, hüsranını arttırır diyor. Ayet bu. Ayet bu. Bunu sen maddi şeylerde bile düşünürsün. Bir adam elektriği doğru kullanmazsa, ateşi bile doğru kullanmazsa ocakta yemeğini yakacağını evini yakar. Aklını doğru dürüst kullanmazsa kendini de yakar, etrafını da yakar. Öyle değil mi? Allah Teala'nın şey Kur'an-ı Kerim'de de böyledir. <laughs> Liyunzira men kana hayyan. Yani Kur'an-ı Kerimle ben diriliyim. Sadece Ramazan'da değil hayatımda Kur'an olsun ben o zaman kendimi diri kabul edeyim diyene işte bu Kur'an öğüt verir. Ama bu Kur'an'ı örtmeye kalkan anlamamaya çalışanlara ise Kur'an-ı Kerim sen ey Habibim onlara bir şey söyleyemezsin zaten fayda etmez. Şimdi şurada bir ayet-i kerime var Yasin'i tamamlayacağız. İnşallah bu Yasin'in bereketiyle ölümüze dirimize hayatımıza mematımıza tüm vatan satına. Bizi şu anda dinleyen herkesin evine İnşallah bu Yasin'in bereketi erilsin. Çok acayip hadisler var Yasin-i Şerif hakkında. Şunu hemen vakit daralıyor. Fela bak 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 bak. Diyorlar ki efendim Resulullah Habibullah diyorsunuz Allah'ın sevgilisi. Ne malum? Çok da sevmiş mi? Nereden çıkartıyorsunuz? Kardeşim sen sevgiden anlamıyorsan bizim kabahatimizle. Yani ortada bir odunluk varsa nasıl anlatalım? Bak işte al. Allah diyor ki Habibine فَلَا يَحْزُنْكَ قَبْلُهُمْ Seni dinlemeyip sana laf çatanların sözlerinden dolayı sen mahzun olma. Sen birisine sakın sen üzülme. Hiç üzülme onların sözlerinden dediğinde bu sözün muhatabı olan insan senin sevdiğin kıymetlin değil midir? Allah diyor ki Habibine فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ İnna na'lemu ma yusirrun ve ma yu'linun. Alenen söylediklerini de içinde sakladıklarını da ben biliyorum Resulüm. Sen niye üzülüyorsun? Allah Allah ve subhanallah. Hakikaten adamın kalbini harekete geçiriyor Yasin-i Şerif. Hadi şurayı okuyayım da ondan sonra hemen burada bir insanın öldükten sonra dirilmesiyle alakalı kendisine göre çok akıllı ya kül yutmuyor. Dogması yok onun. Bana sorarsan anadan doğması bile yok onun da neyse. Doğması yok onun. Güya ya akıl yürütüyor. Nasıl olacak bu? Nasıl olacak? Milyon sene evvel timsahın mabadından deve kuşunun çıktığına inanıyor. Allah Teala'nın onu yoktan var edip tekrar dirilteceğine direniyor. Bu da bir ayrı akıl. Bu da. Oluyor zaten. Estaizu billah. Şimdi şuraya bakın Yasin-i Şerif'e. Hemen evimize dahil olsun diye Yasin'i tamamlayalım. Yasin tamamlanmış da biz okumayı tamamlayalım. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yaral insanu enna halaknahu min nudfetin fe izâ huve hasîmun mübîn ve darabe lena meselen ve nesiye halkah Bak yine ses ince azaltılacak burada. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فَسُبْحَانَ biyedihi melekutu kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Sadakallahu lazim. Yasin-i Şerif inşallah bizi tamam etmiştir. Hemen şu birkaç ayete de bakalım. Sonra dua ile gelelim. Bak. Evelem yaral insan enna خَلَقْنَاهُ min نُطْفَةٍ feizahu ve hasimun mubin. Ya bu insan ne acayip. Hani biz kendi çocuğumuzdan bilinmeden nankörlük gördük deriz. Allah Teala buyuruyor ki meniden yarattık onu ya meniden. Bir atımlık sudan yarattık. Şimdi geçti Allah'ın karşısına hasım oldu diyor. Şöyle diyor ayette ben o Allah'ı kabul ediyorum. E, şuradan yarattık diyor senin yani. Bir atımlık sudan. Sonra geldiler sana ey Habibim. Ve darabelinle mesele yakalka. Aldı diyor böyle. Çürümüş kemiği böyle un yaptı. Bunu mu diriltecek? Ve hiye ramim. Ona söyle. Kul yuhyi hellezî enşe'ehe evvele merra. Ve huve bi kulli halkın Aptal mısın sen? Ona söyle de ki. Onu önce kim yarattıysa o kemiği. Tekrar o diriltecek. Yoktan var ettikten sonra ikinci kere var etmek zor mu? Tenezzülen cevap veriyor Allah. Allah Teala bizi tövbe fırçalıyor zannetme. Bize sopa vuruyor zannetmeyin. Beni anlamayan bir adam bile bana o tuhaf bir yakıştırmada bulunsa cevap vermeye tenezzül etmem var öyle insanlar hala var. Dışarıda konuşuyorlarmış, atıyorlar. Açıp da sen böyle bir adamsın, ne dezi adam tenezzül etmezsin ya. O kadar sefih'tir. Allah Teala bunları bizimle cederleşmek veya bizim kafamıza sopa vurmak için şey yapmıyor. Yasin'in başında besmele vardı. Bismillahirrahmanirrahim. Merhametinden dışarıda insan bırakmıyor. İnsaf ile Kur'an'a bakan sorusunun cevabını alıyor. Şimdi tam son dakikalarda size muhteşem bir müjde. Bildiğiniz bir şey. O Allah ki o herhangi bir şeyin olmasını dilediğinde yazdın mı onu? Heh. Evet evet oraya gel. Lütfen 82'ye gel. O Allah ki herhangi bir şeyin olmasını dilediğinde en yakula lehu kün feyekûn Ol der olu verir. Bak sana bir kardeş tavsiyesi. Hiç cedelleşmeye lüzum yok. Bırak şimdi tartışmayı falan. Sana sahur vaktinde güzel bir tiyo vereyim. Allah Teala ol demiş, güneşleri yaratmış, ol demiş, böyle olmuş, ol demiş, dünya olmuş. Tamam, şimdi onu kenara bırak. Tamam, bırak, çünkü o ayrı bir ilim ister. O kadar ilim olmadığı belli itiraz ettiğine göre. Big Bang'e eyvallah dersin de Allah'ın ol demesine baktığında o Big Bang'ten daha fazladır bu. Matematik olarak bile onu bırak. Ben onu sormuyorum. Şimdi ben seninle ilgileniyorum. Şöyle diyorum. Allah'a bu akşam yalvar. Senin için Allah mümin olsun desin. Kün. Bu insan mutlu olsun desin. Allah'a boynunu bük. Ya Rabbi sen ol dersen oluyor. Olu vereyim de. Sensiz olmayayım de. Senle olayım de. Ol de. Olsun ya Rabbi de. Ha subhanellezi bi yedihi kulli şeyin ve ileyhi turcaun. Her şeyin hükümranlığı elinde olan Allah'ın şanı yücedir. Siz yalnız ona döndürüleceksiniz. O zaman ona döndürülmek için bekleme. Şimdi dönüversen. Amin.